Hazreti Hızır'ı tabii çözmeye çalışıyorlar. Ben o zaman bir parça daha bilgi vereyim.
Çok iyi olur inşallah.
Evet inşallah.
Çok merak eden var.
Evet. Hazreti Hızır'ın özelliği İslam'a ileride zarar vereceğini gördüğü, düşündüğü kişileri veyahut cisimleri, mesela bu bina olabilir veyahut bir bölge olabilir, bir arazi olabilir, etkisiz hale getirmekle mükelleftir Hızır. Bir de Hızır bir işi yaparken sürekli zamanın içine girip çıktığı için Hızır'ın bulunması, tespit edilmesi mümkün değildir. Mesela burada bir vazifeyi yapar, birden zamanın ve mekan dışına çıkar, yok olur. Yani normal vatandaş görünümündedir, insan görünümünde. Sen de anlayamazsın. Vazifesini yapar, çeker gider. Onun için dinsiz masonlar Hazreti Hızır'dan, yani haşa Allah'tan korkar gibi, hatta daha şiddetli korkarlar. Yani Hazreti Hızır'dan çok canları yanmıştır onların. İman da edemedikleri için, yani bir mana da veremedikleri için Hazreti Hızır'a, yani ne olduğuna bir mana veremedikleri için, onlar çünkü şeytanla bağlantıdalar. Yani şeytanı ezen bu gücün ne olduğunu anlayamıyorlar. Yani sadece korkuyorlar, panik haldeler. Mesela bak 99'da Türkiye'de şeytan tam anlamıyla dehşete düştü. Ve şeytan taraftarları yenildiler 99'da. Ne olduğunu onlar biliyorlar. Yani zamanı gelince kendileri anlatacaklar. Yani gördükleri harikaları, akıl almaz olayları, yani onların açısından akıl almaz. Bizim açımızdan akıl alacak olayları biliyorlar. O kadarını söyleyeyim. Bir daha söylüyorum. Bakın Hızır, Kur'an'daki ifadede de bunu görüyoruz. Cismi isterse kullanılmaz hale getirebilir. Mesela farz edelim bir gemi kullanılmaz hale getirir. Yahut bir bina kullanılmaz hale getirir. Veyahut bir insan, insanı da işlevsiz hale getirebilir. Yani o şekilde söyleyeyim. Ama İslam'a ve dine ileride zarar vereceğine düşünüyorsa, yani öyle bir şeyi onda gördüyse, yapıyı görürse, vahiy ile hareket eder ve yapar. Onun için yani mesela Mehdi karşıtlarına karşı bir güçtür Hazreti Hızır. Yani Mehdi düşmanlarını durduran bir güçtür.
Ve görünüp kaybolan bir güçtür. Yani Mehdi'nin bu kadar başarılı olmasının nedenlerinden biri de budur. Yani Mehdi'ye yardım eden bir varlıktır Hazreti Hızır. Hazreti İsa Aleyhisselam'a da yardım eden bir varlıktır. Devlet kuruluşlarında görev alıyor. Devlet yıkılışlarına görev alır. Zaten Hızır kıssasına bakan bunu görür. Yani biz diyor bir ülkenin yıkımına karar verdiğimizde bir buluşma vakti tayin ettik diyor Allah. Bu buluşma Hazreti Hızır'ın ve o devrin vekillerinin, üçlerin, yedilerin, kırkların yaptığı toplantı. Agartha dedikleri de tabi bizim bildiğimiz binalarda toplantı yapmıyorlar yaptıkları vakit. Yani onlar için yerin katmanları, yerin altı da mekan olmuş oluyor. Yer altındaki mağaralar da onlar için mekan olmuş oluyor. Çünkü yani maddenin içine hulul etme özellikleri var. Maddenin içine girip çıkabiliyorlar. Yani duvardan girip çıkabiliyor. Cin gibi aynı yani. Cinlerde de vardır o. Mesela cinler de yeraltı mağaralarında gezerler. Agartha denilen olay budur. Yani yeraltı mağaralarındaki hayatı, oradaki yapılan toplantılar. Bir de onların şambalaları var. Yani onların karşıda şeytan. Yani şeytanın güruhu. İşte deccaliyet budur. Yani şambala ekibi. Yani aslında ölen deccal denilen olay şeytandır. Yani insan şeklinde zuhur ediyor. İnsan zannediyorlar. Öldürülen o olmuş oluyor. Yani onun fikir sistemi tamamen öldürülmüş. O yani normalde kör, perişan böyle biçimsiz bir insan şeklinde tezahür ediyor. Mesela bak Lucifer mi ne ona bir şeyler diyor o şeylerine, dedelerine.
Doğru hocam.
<laughs> Ateist masonlar Darwin'in bütün öğretilerini Lucifer'den öğrendiğini söylüyorlar. Getireyim kaynağını göstereyim. Ya bütün detaylarını onu yönlendiren Lucifer'di diyor. Ya Darwinizmi onu anlatan, onun bu konuda da çalışmalar yapmasını sağlayan buydu diyor. Dedesi de Erasmus Darwin de masondu. Bu da mason. İkisinin de belgesi var bende. Ateist masonlar. Dolayısıyla bunların en başı şeytan oluyor. Şeytan insan şekline bürünüyor. Deccal denilen varlık budur işte. Bir de bunun ekibi oluyor işte. Yeraltı ekibi oluyor. Buna Şambala diyor, ekibi var bunların. Bu yüzyılda yenildi işte. Garibanlaştılar. Yani Agartha denilen şey Hazreti Hızır'ın ekibidir. Yani dolayısıyla Mehdi'nin ekibi.
Yenilmiş oldular. Şimdi bu yenilme 2012'den itibaren açık ve aleni görülecek. Bak arkadaş aynısını söyledi. 2013'te de ani bir gelişme görmeyin dedi. Benim dediklerimin aynısını tekrar ediyor. Aynı üslup. Fatih Altaylı da büyük bir hayranlıktan dinliyordu. Etkilenmiyor gibi yapıyor ama yani ana konusu bu. Yani müthiş etkileniyor Fatih Altaylı. Yani gece gündüz düşündüğü konu bu. Dolayısıyla Deccal takımı, yani Şambala takımı yahut işte şeytanın takımı şu an iki büklüm vaziyetteler. Böyle bir ani vuruş olacağını bilmiyorlardı. Mesela bak Hazreti İsa Aleyhisselam da göğsünü gere gere faaliyet yapıyor. Durduramıyorlar. Mehdi de görevini yapıyor. Onu da durduramıyorlar.
Evet.
Yani bu mağlubiyetin adıdır işte.
İnşallah.
Ve İslam ve Müslümanlar muazzam bir atağa geçtiler şu an. Agartha iddia edilen Ergenekon örgütünün en çekindiği yapıdır. Onların iddia edilen Ergenekon örgütünün yapılmasının adı Şambala'dır asıl. Yani yer altında bunlar yapılanıyorlardı. Yani yeraltı mağaralarında bunların şeytanları, onları çağırıyorlar. Onlardan bilgi alıp ona göre hareket ediyorlar. Mesela bak 3 milyon Müslümanı katletme emri almışlardı şeytandan. Liste hazırladılar. Bakın o listeyi yer yuttu. Bak o kadar söyleyeyim. O listeyi yer yuttu. Yani yok şu an. Ve bundan dehşete düştüler. Yerin altında kaldı. Bunu kendileri bilirler. Yani eğer onun ağa babalarına sorarsanız bilirler. İnşallah. Yani anladılar ki bir olağanüstü olayla karşı karşıyalar. Yani şu anki garibanlıkların, zavallılıkların nedeni de o. Tam anlamıyla panik havasındalar. Yani şeytan bunlara ihanet etti adeta. Şeytan kendi derdine düştü, o kaçacak delik arıyor şu an. <laughs> Ahir zamanda ilk defa şeytanın ölümü vardır. İşte hadislere bakın görürsünüz, şeytanın ölümünden bahseder. Ahir zamanda Mehdi devrinde. Bu olay gerçekleşti. Baş edemiyor şu an şeytan.